Evet arkadaşlar, az önce yanlışlıkla kapattım ben. Hiç farkında değilim. Konuşuyorum. Çınar harcamasını yapmış. Bu bu arada part iki olacak. Çünkü ben o videoyu yanlışlıkla kapattım. Zaten ilk onu izler, sonra bunu izlersiniz. Bundan hemen önceki o video olacak.
Şimdi masaya oturuyoruz hemen arkadaşlar.
Ve izliyorum. Bu arada izlerseniz yüzde elli Çınar'a çıkmıştı. Ve Çınar bunları aldı. Video çekiyoruz. Bir dakika gir başla.
Video çek.
Evet arkadaşlar, müşteri gördüm.
Arkadaşlar şimdi hangisini göstereyim?
Bir dakika bir dondurayım, bir şey yapacağız.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ya ben şimdi Poyraz arkadaşımı çok sevdiğim için önce bunu veriyorum Poyraz arkadaşımıza.
Abi, ben de bir şey yapıp bir iki T L kaldı mı?
Hayır, hiçbir şey yok. Hiçbir şey vermiyorsun sen bana.
Hayır veriyorum. Ben bu kolayı bardak alacaktım iki T L kaldı işte.
Hiç sıkıntı yok. Bunun hepsi senin. Sonra da bunu veriyorum. Kendi harcamanı kendin yaptın kanka. Arkadaşlar bunlar da benim. Poyraz afiyet olsun. Bana da afiyet olsun.
Ee, ben şöyle mi? Şey, ikimiz de buradayız. Bana bu ikisini verdi.
Ben görünüyor muyum?
Ben şöyle verdim.
Gel dur şuraya geçeyim dur.
Aynen. Çınar şuraya karşıya geçecek. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey yapacağım. Şuradan aldık.
Git lan, video başlayacak.
Başlattık.
Bisiklet süreceksen sen.
E çekim la seni. <laughs>
Gelme çekin. Ya hayır hayır hadi hadi.
Evet arkadaşlar.
Ya çık da görünecek. Evet arkadaşlar.
Burak arkadaşımız görünmek istemiyor ama videoya katılmak istiyor. Adını da şimdi söyledim mi? Şöyle bir tablet tutacağı getirdim.
Görünmüyoruz. Evet arkadaşlar. Dubai çikolatasını açıyoruz. Arkadaşlar bunu çok erimiş.
Çıkla.
Böyle göstereyim size. Ülkenin yani arkadaşlar marka olmasın. Böyle arkadaşlar bir şey.
Bir dakika ben donduruyorum.
Kullanmışsındır inşallah.
Abi dur ya abi. Evet, bir davetsiz misafir geldi.
Evet arkadaşlar şimdi Dubai çikolatasımızı burada arkadaşlar. Ve yiyoruz. Çok güzel.
Ben de açayım. Ben şöyle yarısını bölüp buna veriyorum. Çünkü bana o karşı verdi.
O zaman ben de bu iki parçasını
O, o zaman ben de şöyle indiriyorum.
abartma Poyraz.
Arkadaşlık böyle bir şey.
Ya bir yürü abartma.
Ben çok iyi bir arkadaşım.
İstemiyorum, bana yeter bu. Çok çok.
Şöyle Ama ben bunu sana paylaşacağım.
Ne? Yok hayır ya.
Hepsini içemem ki.
Güzel. Arkadaşlar video bittikten sonra ar aralıksız hemen sağdan top oynama videosu çekeceğiz. Onda kameraman Poyraz olacak.
Evet yani.
Ben de top oynayacağım. Benim, beni göreceksiniz nasıl oynadığımı.
Ben, kaleden kaleye yapalım.
Sağ boşta yaparız arkadaşlar. Evet, yiyelim bunları hemen. Sonra sahaya.
Bir dakika şimdi kapatmayalım. Davetsiz misafir bir daha geldi. Bir daha. Çok donduruyoruz biliyor musun da. Çok davetsiz misafir geliyor.
Evet arkadaşlar, şöyle açıyoruz.
Çok teşekkür ederim Çınar Efendimize.
Rica ederim arkadaşım. Evet arkadaşlar, böyle yiyoruz şunları.
Bu arada ben diğer videoyu izlerseniz ben sadece bu ikisini almıştım ama Dubai çikolatasından da tattım.
Şimdi bir dakika arkadaşlar. Poyraz'cığım sana bunu veriyoruz.
Ama sen nasıl biliyorsun için? İçindeki paraya mı baktın?
Ve yemeyelim.
Hiç. Aa, doğru ama benim yanımdaydın. Bir dakika davetimiz. Evet arkadaşlar davetimiz. Bu arada şarjım biraz az.
Kaç bir dakika arkadaşlar. Gözükmüyor.
<laughs>
Ya.
Merhaba.
Ay YouTube'da yayınlayacağız.
Kimin doğum günü? Sinirlendi. Gel. Ne oldu?
Bir şey olmaz ya, ben bir kafa. Biraz şey oldu.
Niye daha bizim misafir geliyor? Her zaman böyle öz videoları.
Hangisi başlatma diyor.
Ben <laughs> Yalan.
Hangisi başlatma diyor.
Evet arkadaşlar, çok az Dubai çikolatası var.
Valla abimize uyarı yaptık YouTube'da çıkarsın diyor, o bize inanmıyor ama kendisinin bir kanal söyleyelim görsün.
Arkadaşlar daha bu da var. <laughs> Çok seviyorum Ozmo'yu.
Şunu var ya ben videonun karşısında çekmeyeceğim.
Arkadaşlar golü falan çok özleniyor arkadaşımız. Top atmaya gitti geliyor. Arkadaşlar videoyu kapatmadan devam edeceğiz şeye. Top oynamaya. Direkt böyle yürüye yürüye gideceğiz işte. Pardon arkadaşlar, yanlış.
Video bir videonun içinde mi çekelim acaba dışında mı? Bence direkt dışında çekelim.
Çekelim. Sıkıntı yok.
Çok çalkalamadın değil mi? Korkuyorum. İnşallah.
Bazı keşke Mentos alsaydık da şunu şey yapardık olayı.
O çalkalamış. Hı?
Mentos alsaydık keşke.
Para yoktu.
İşte şey. Bunları almasaydık.
Ben artık kendimi çekmeye başladım. Sarıyer asla reklam değildir, döndüreyim. Arkadaşlar bu videodaki hiçbir şey reklam değildir, bir dakika. Ben burada bir döndüreyim müşteriler. Evet arkadaşlar artık böyle kendimize döndürerek çekmeye başladık. Çünkü çok donduruyor.
<laughs> Keşke Mentos olsaydı küçük. İçiyorum, canım çekmez değil mi?
Benim mi? Çekmez hiç.
O da o elindekini göster. O da bunu yiyecek.
Ve ağzını <laughs> Herkese duruyor.
Videoda aldı zaten.
<laughs> Ha bu.
Tamam dur dur. Çek. Evet arkadaşlar, bu videodaki hiçbir şey reklam değildir kesinlikle.
Sanki sponsorumuz var mı şöyle?
Üzme beni. Çok büyük bir kanal değiliz.
Aga be.
Ama siz abone olup videoyu büyütebilirsiniz kanalı. üç, iki, ya <laughs> ne yapıyorsun?
Ha en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
En sevdiğim üç, iki, bir.
Bak sakın dök. Ya geri. Arkadaşlar para sıçtı.
Ben peçete alıp geliyorum.
<laughs> Bence de. Mesela arkadaşlar siz hiç kusuruna bakmayın arkadaşlar. Gelin biz çikolata yiyelim. Arkadaşlar siz de bunu seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Heh, dur. Çok seviyorum ben. Çıkarıyoruz. Erimiş biraz. Yes, bu da arkadaşlar. Fazla arkadaşımız inşallah gelecek birazdan. Arkadaşlar yorumlara istediğiniz bir video fikri varsa yorumlara yazın. Aynısını çekeriz sizin için arkadaşlar. E bu arada arkadaşımız
Ben bir sözümü yedim, burada yok.
yokmuş. Evet arkadaşlar. İşte nasıl desem size yorumlara nasıl video çekmemizi istiyorsanız onları yazın. Biz de hemen çekelim. Evet arkadaşlar kolayı mahvetti bu gelin. Neyse. Bu arada arkadaşımız gelecek inşallah birazdan. Evet arkadaşlar. Poyraz gelecek arkadaşlar birazdan.
Daha çizmiş artık, yürü. İşte diğer yerden aldım. Bu videoda kullanılan hiçbir şey çöpe atılmıyor. Ay, yere atılmıyor. Çöp hemen şurada. Görünüyor mu bilmiyorum. Orası beyaz gözüküyor. En sevdiğim, en sevdiğim sütlaçlı.
Arkadaşlar kopyacı bu ya. Ya tamam yeter ya kamerayı kap. Gel.
Şunu alıyorum. Yememişsin.
Hı hı.
Verdiğim parçayı yememiş.
Sevmiyorum ki ben Carmen'li neyse. Komik mi? <laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs>
Yemeklerimizi yedik. Yemeklerimizi yedikten sonra video kapatacağız. Çünkü çok fazla olmuş. Kaç dakika olmuş? dokuz dakika olmuş. Ama onlar hemen sonra geri futbol.
dokuz dakikamı buradan ikinci videoyu da yayınlayacağız.
Doğru.
Bu arada arkadaşlar iki video çeken kadar on dört videoyu yanlışlıkla kapattık.
Ve eğer like atıp şey olursa bir dakika. Misafirimiz görünmek istiyormuş. Hiç dedi dondurayım.
Ben sen içeri hadi hadi. Ben bütün eşyalarım. Listeyle çok çabuk bitti. Keşke Dubai çikolatası almasaydım.
O ne lan? O ne? Hadi bay bay. Ben bunu diğer şey videosunda bitirdim.
Evet arkadaşlar kendine.
Ya ben mal mıyım? Kaldım lan.
Arkadaşlar gerizekalı bu gerizekalı. Bir dakika arkadaşlar.
Hemen çöplerimizi topluyoruz. Çek la beni.
Hemen çekelim. Ve gidiyoruz. <laughs> ya, ya en sevdiğim oyuncağı ne yapmış?
Hayır gitmiyoruz masa. Kurtardım.
Ben kullanmam ki onu.
Kendini mi çekiyorsun beni mi?
Seni.
Bakayım, bakayım.
<laughs> Ya seni çekiyorum lan.
Ya kendini mi çekiyorsun beni mi?
Ah.
Tamam.
Düm düm. Evet arkadaşlar. Videomuz da bu kadar. Futbol sahasında görüşürüz.